101'ini merak ediyorum. Onu da izleyelim. Oyuna geçelim.
Ama bana bir utanma geldi.
Bizim aramızda şu an burada Aşk 101 izleyen var mı Discord'da?
Ben.
Ben izledim ama yenisini izlemedim. O yüzden
İkinci sezonu izlediniz mi?
Evet.
izlemedim.
Biri izledim.
İkinciyi izledim ben.
Beskok izlemiş.
Ben biri izledim. İkinciyi bilmiyorum. Yani bir başını izledim o kadar. Chat'te var mı? Tamam, birçok kişi hakim yani.
Ama videoda spoiler var demeye bile gerek duymamaktan değil. Bütün dünyanın helal olsun diye konuştuğu bir Güney Kore Netflix yapımı olan Squid Game'den sonra bir kısım yerli kızların
Oğlanlar çok yakışıklı.
diye konuştuğu yerli üretim Netflix yapımı olan Aşk 101'i konuşacak olmakta. Aksiyon? Yok. Gerilim? O da yok. Heyecan? Merak da mı? Yani bir değişiklik yok.
Birinci sezondan daha bağımsız.
Biz yine Eloğlu yapmış diye bakarken bizde de anca Squishy Game. <laughs> Bütün dünyaya aylarca süren titiz bir çalışmayla değil, öğretmeniyle öpüşen bir öğrenciyle hitap edebileceğini düşünen diziyi diyorum. Ama kimsenin bir öğrencinin öğretmeniyle sınıfta öpüşüyor olmasından değil de bir karakterin eşcinsel olup olmamasını konuştuğu ve birilerinin ne olur ne olmaz biz de arada linç yemeyelim diye bayıldım dediği ama ikinci sezonunda gönül rahatlığıyla ağız burun yamulttuğu diziyi diyorum. Neyse bunlar geçen sezonun lafları. Biz gelelim Aşk 101'in ikinci sezonuna. Dizi Aleyna Tilki İstanbul Tepebaşı Anadolu Lisesi'nde kaldığı yerden devam ediyor. Peki kısa adıyla İTL olan okulla gençlik dizisi diye İTL'nen ama artı 18 olarak yayınlanan dizi geçen sezon nasıl bitmişti hatırlıyor musunuz?
Sektir lan.
Özür dilemiyorum.
Yani bir grup serseri öğrenci diğer öğrencilere okul hoparlörlerinden ağız dolusu küfrettiği için 19 Mayıs şenliklerinde göremediğimiz bir bayram sevinci bir okul <laughs> bahçesinde yaşanmıştı. İşte alnının çatından vurulup veda konuşması yapan bir kadının olduğu Hint dizisi de dahil olmak üzere bugüne kadar izlediğim diziler arasında saçmalıkta zirveye oynayan
Alnı çatından vurulup konuşmaya devam etti.
bu sahneden sonra bu küfür bir de memleketim okulunun mottosu olmuş.
Siktirin gidin koyayım ya.
Ya s**tirin gidin oğlum. S**tirin gidin şimdi. S**tirin gidin hocam.
İşte öğrencilerinden sektirip giden küfrü giyen öğretmen de okulun müdürü olmuş. Gerçi geçen sene de müdürüydü de takılmayın oraya. Küfrü sektiren çocuğun olmuş, kaportacıya çırak olmuş değil mi? Ha yok, o da aşık
Harbiden ilk sezon müdür değil miydi lan o zaten?
olmuş.
E tabi o kadar fındığa geç bile kalmış.
Müdürdü.
İşte o da çılgınlarcasına piyano çalabilen ve o anda dersi olan bütün okulu mavi ışık görmüş sinek gibi yanına toplayabilen bir kıza aşık oluyor. Ama bir yandan da o ve diğerleri küfrettikleri müdürün uşağı olmuş. Çünkü müdür onları en sevdiği arkadaşlarını okuldan atmakla tehdit etmiş. Hangi arkadaş mı? Ya işte her saniye koltuk değiştirebilme özelliği olan kız yok mu? Heh, o. Neyse, hatırlarsanız geçen sezonda basketbol koçuyla edebiyat öğretmenini de bu öğrenciler aşık etmeye çalışıyordu. Başarmışlar ama onlar da mevzuya en sondan başlamış. İşte senarist hormonu bol bulunca edebiyat hocasıyla basketbol koçu da aynı potada erimiş ve bakın nasıl bir diyalog ortaya çıkmış.
Gerçekten senin ne işin var benimle? Yani düne kadar meşhur basketbolcuydun, şimdi burada böyle.
Düne kadar meşhur bir basketbolcuydun, şimdi burada böyle. Niye? Basketbolcular bölünerek mi çoğalıyor? <laughs> İşte uzunlar ya, böyle buradan alıp yarısını. Neyse, daha sonra bu çift aynen deminki diyaloğa yakışır şekilde de ayrılıyor.
Ayrılıyor musun benden?
Aynen öyle.
Sonra da bu bundan, bu bundan, bu da bundan ayrılıyor. Sonra hepsi barışıyor. Peki bilin bakalım sonra ne oluyor? Hepsi tekrar ayrılıyor. Bakın şu işe ki sonra da hepsi tekrar barışıyor.
Bakın açıyorum kapıyorum. Açıyorum kapıyorum.
Al bak, görüyor musun? Ellerim titriyor. Allah'ım bu nasıl bir heyecan şöleni? Yani bir NASA roketinin ayrılması, bir de bunların. Ama şimdi bırakalım orayı da. Çünkü daha sonra edebiyat hocamız 3 saniyede eski sevgilisi olan adamdan bu kızla ilgili gerçekleri öğreniyor ve o da hemen gidip
Biliyor musun, arkadaşların sen okuldan atılma diye müdüre köpeklik yapıyor.
diyor. O da sinirlenip okulun penceresini açıyor ve müdürün kafasına kırmızı boya döküyor. Ve kız okuldan atılınca da diğer öğrenciler müdüre karşı bir savaş açıyor. Bir dakika, bir de şöyle bir çocuk vardı. Ona ne oldu derseniz, ha o duruyor. Yani duruyor derken dizinin başından sonuna kadar aynı ifadeyle
Aç kapı 8 borumuz sıçarım bak ha. Şş.
duruyor. Hatta dedesinin öldüğünü omzuna dokunarak anlayıp ambulans çağırmak yerine dışarı çıkıp azıcık da orada duruyor. Ama sonra ambulans geliyor değil mi? Yok, dedeyi direkt yıkamaya götürüyorlar. E tabi dededen geriye kalan İstanbul'da bir yalı olunca ekspres teslimat. Yalı da hemen satılığa çıkarılıyor. Ama çocuk çok gururlu. Dizideki bütün anne babalar Hansel'le Gretel'in üvey annesi gibi olduğu için yalı satılana kadar orada yaşamak yerine yalıdan ayrılıp şu klip mekanı tadındaki okulun deposuna yerleşiyor.
Ana sinek.
Ve dizi bir lise dizisi olmasına rağmen RTÜK'ten önce ve RTÜK'ten sonra gelmiş geçmiş Türkiye'nin ve belki de dünyanın en çok alkol tüketilen dizisi olduğundan karakterimiz sarhoş olup orayı da yakıyor. Koca okulda bir tane aklı başında eğitimci yok mu derseniz var.
O da evine gelen öğrencisine bakın ne diyor.
Biraz konuşalım mı? O zaman ben bize şarap açıyorum.
E tabi öğretmen böyle olursa öğrenci de durur mu? Yapıştırmış cevabı.
Ya s**tir Burcu ya, bu mu senin derdin gerçekten mi ya?
Daha sonra aynı öğrenci henüz 17 yaşındayken liseden bile mezun olmadan ben eğitimciyim diyen kadına, yani öğretmenine ben evleniyorum diyor ve bakın eğitimcimiz ne cevap veriyor.
Kerem'le evlenme kararı aldık. Harika haber.
Şimdi ben ne yapayım? Netflix dizisi bunlar. Olur deyip dizi 98 yılında geçiyor olmasına rağmen bu sahnelerin arkasında çalan 2000'li yıllarda çıkmış bir şarkıya mı takılayım? Ne yapayım ben bunlara takılmayayım de. Dizide fark etmediğiniz
İçiniz şişti mi? Benim bir içim şişti böyle.
Benim de şişti. Niye?
Şişti şu an. Yani bilmiyorum böyle soyunup böyle bağırasım falan var diye bilmiyorum.
10 detay videosu mu yapayım? Tamam anladık, okulda eğitmen yok da veliler ne yapıyor derseniz orayı hiç sormayın. Yok yani tamam, madem siz istediniz. Dizide başrol öğrencilerimiz okul müdürünü okuldan attırabilmek için bir plan yapıyor.
<laughs> Olur diyor.
Plan da şu: okuldaki öğrencilere
Oğlum soyununca böyle o falan olacağınızı sanıyorsanız sanmayın yani.
Niye? Soyun abi.
Abi lömbür lömbür ne yani, lömbür lömbür böyle bir ah yapsam böyle dört defa çeneme çarpıp düşecek memem var. Neyi oy moy seksi atıyorsunuz?
muz ve pide dağıtıp daha sonra dağıtmayarak isyan çıkartmak. Aynen bu planı uyguluyorlar ve öğrencilere pide ve muz dağıtıyorlar. Daha sonra da bir daha dağıtmayınca bütün veliler okulu basıp müdüre hani benim oğluşumun muzu, hani benim kızışımın pidesi diyerek isyan ediyor. Diyorlar ki
Fakat biz bu meseleyi Milli Eğitim'e kadar taşırız.
ne anne babalar var görüyor musunuz? WhatsApp grubu olmadan da organize olup sizin oğluşunuzun muzunu koparsınlar he mi? Biz bu senaryoyu Netflix'e sattık ha dostlar. Bakın bunu yapmayın. Kiminle konuşsam ya Bitcoin'den ya da Netflix'ten para kazanmanın hayalinde. Bunu yapmayın. Sizden görüp gaza geliyorlar. Diyeceğim de gaza gelme deyince şimdiki izleyeceğiniz sahneden daha ötesi bence olamaz. Dizinin son bölümünde öğrencilerden biri sınıflandırılmaktan ve sınav stresinden egzama olup çıldırmaya başlıyor. Ve arkadaşları da onu görüp bütün okulu gaza getiriyor ve diyorlar ki
Boş verin sınavı. Dağıtıyoruz bu okulu. Dağıtacağız.
F tipi cezaevi ya bu. İsyan başlıyor ve bu isyan sırasında piyano çalan bir öğrenci eşliğinde okulu paramparça ediyorlar.
Vay amına koyayım.
Ve tebrik ediyorum. Çukur senaristinden özür dileyerek yerli dizi tarihinin en saçma sahnesi ödülü Aşk 101'in oluyor. Puh! Ya bu şey değil mi ya? Öğrenci kitlesine hoş gözükmek için kıvranan siyasetçi çabası? Hı? Aynısı. Böyle yapımcılıkla yapmacıklık arası bir şey de şey soracağım. Bu arkadaş tam olarak kaça gidiyor? Neyse bu sahnelerden sonra okul müdürü kaçıyor ve okulun müdürü de bu isyan sırasında kılını bile kıpırdatmayan bu hormonu büzüşesiceler oluyor.
Bu arkadaş kaça gidiyor?
Ama yemin ediyorum Netflix'e bu senaryoyu satabilen ticari zeka ülkenin başına geçse dolar 5 senede 2 TL olur.
Arkadaş kaça gidiyor?
Peki bitti mi? Şimdi sıkı durun çünkü en bomba kısımlardan biri geliyor. Okulu gaza getirip parçalattıran, ders çalışmak için kitap kapağı açmayan, adam dövüp sabah akşam basketbol oynayan adam üniversite sınavında ilk 100'e giriyor. Ha yok, Allah'tan ÖSYM başkanını dövmemiş. Meğerse sınava bir ay kala basketbol oynarken sevgilisinin ders notlarını kulaklıkla dinlemiş. Buradan özellikle 2000'li yıllardan sonra doğan bütün öğrenci kardeşlerimize sesleniyorum. Türkiye'nin hiçbir döneminde ne okul hayatı ne de sınav sistemi böyle olmadı. Neyse zaten dizi bu sahnelerden sonra bu öğrencilerin yaşlanmış halleri eşliğinde bitiyor. Hı? İşte bu yaşlanmış, bu olmuş. Ya şimdi kurban olduğum bu adam zaten adam. Başka bir adamla adam yapmaya gerek yok. Bu adam daha yeni başka bir dizide CEO'yu canlandırmadı mı? Evet, sonra da gelip lise öğrencisi oldu. Onu anladık. Yaşlanınca Mert Fırat mı oldu? Makyaj? Yok, onu hiç şey yapmayalım. Çünkü makyajımız da böyle oldu.
Böyle oldu. Evet. Böyle oldu.
Diyorum ki reklamlarla binaları giydirirken, televizyon kanallarında aynı dakikayı satın alırken, billboardları kaplarken harcadığımız reklam bütçesini çektiğimiz diziye mi eklesek? Ya da en basiti uğraşılmışlığın daha çok para ettiğini mi anlasak? Bize bir gençlik dizisi yapın diye alınan siparişi anlayabiliyorum. Ama o siparişleri çekerken ve yayınlarken birkaç gencin dahi olsa olumsuz etkilenebileceğini de düşünsek mi? Zaten pamuk ipliğine bağlı bir eğitim sistemine sahipken dizicisinden siyasetçisine herkese lafım. Biliyoruz gençlerin dilinden konuşunca bir şekilde puanı var. Ama artık gençlerin kendi dilinden konuşuyormuş gibi yapan büyüklere değil, onlara gerçekten değer verenlere ihtiyacı var.
E bir dakika şeyi söylemedik. Şu kaskla İstanbul'dan Alaçatı'ya kız kaçıran adamı. Değil mi? Böyle giderken sinekleri toplaya toplaya. Tabii hormon bu, suyu akmıyor.
Nasıl cidden? İzmir'e mi gidiyorlar onunla İstanbul'dan?
Galiba.
Wow.
Bu film efsane ya.
Oo.